Merhaba değerli sordum nokta net takipçileri, ben Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere bir YouTube A P I'si kullanarak açıldığında sayfamızda otomatik olarak oynamaya başlayan fakat sesi kısık halde, yani sessiz şekilde açılan bir YouTube videosunu sayfamıza nasıl ekleyebiliriz? Kısaca bu konuda bilgiler vermeye çalışacağım. Gelin isterseniz hep birlikte normalde bir YouTube videosunu web sayfamıza nasıl ekleyebiliriz? Kısaca onu görelim. Şöyle sorduğuma ait bir YouTube videosunu açıyorum. Burada arkadaşlar paylaş diye bir buton var. Buraya tıklıyoruz. Bize verdiği bu linki eğer WordPress kullanıyorsak direkt bu şekilde yapıştırdığımız zaman video görünür hale gelir. H T M L kullanıyorsak veya başka bir içerik yönetim sistemi kullanıyorsak şuradaki ekle butonuna tıklamamız gerekir. Nedir? Bir iframe kodu. Bu iframe kodunu kopyalıyoruz. Ben daha önceden index iframe diye bir H T M L dosyası hazırladım. Bunun body tagı kısmına, etiketi kısmına yapıştırıyoruz. Dosya kaydet. Şimdi bu iframe'li H T M L dosyasını açtığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar videoyu H T M L'in içine gömmüş oldum. Tıklayalım. Gördüğünüz gibi video oynamaya başladı. Fakat tabi bu şekilde bir eklemede, tekrar tabi bunu açayım ben. Gördüğünüz gibi video kontrolü olarak sadece şu ekranı ayarlayabiliyoruz kodlardan. Çünkü iframe'in içerisindeki kodlar bize sadece şu ekran büyüklüğünü ayarlamamıza olanak veriyor. Peki otomatik olarak açıldığında oynamaya başlayan fakat ses kontrolünü kullanıcıya bıraktığımız bir video kodunu nasıl elde edeceğiz derseniz, ben şuraya YouTube A P I'sini ekledim. Bunu YouTube videosunun altında vereceğim linkten edinebilirsiniz. Arkadaşlar şu kodu düzen, tümünü seç, kopyala yapıyoruz. Koda tekrardan döneceğiz. Index dosyasını not defteriyle aç, şu body kısmının arasına yapıştırıyoruz. Burada önemli olan tabi şu video I D kısmına eklemek istediğimiz videonun I D'si gelecek. Videonun I D'si ne demektir arkadaşlar? Şuradaki eşittirden sonraki kısım, yani şu anda şöyle seçili hale getirdiğim kısım videonun I D'sidir. İşte bu I D'yi video I D iki noktadan sonraki kısma ekliyoruz. Dosyayı kaydedelim. Index H T M L'i çalıştıralım. Dikkat ettiyseniz arkadaşlar video otomatik olarak oynamaya başladı ama şurada sessizde. Ses kontrolü kullanıcıya ait. Açayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde açılışta otomatik, e, oynamaya başlayan fakat ses kontrolü kullanıcıda bir videoyu istediğimiz bir web sayfasına gömebiliyoruz. Peki başka ne olanaklar sağlıyor bize bu YouTube A P I'si derseniz, işte genişlik, yükseklik ayarı, açılışta otomatik olarak oynasın veya oynamasın. Şuradaki bir ve sıfır değerlerini değiştirerek bunu sağlıyoruz. bir otomatik olarak oynasın, sıfır yaparsak oynamasın demektir. Butonları göstersin göstermesin, video başlığını gizleme, YouTube logosunu gizleme, Videoyu döngüsel olarak oynatmak, yani sürekli oynayacak, tam ekran butonunu gizlemek, altyazıları gizlemek, video açıklamalarını gizlemek, oynatırken video kontrollerini gizlemek gibi çok daha fazla sayfamızda YouTube videosunu kontrol imkanına sahip oluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona eriyor. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler dilerim.